Selamlar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bugün sizlere markanızın ses tonunu sıfırdan nasıl kuracağınıza dair ipuçları vereceğiz.
Yani herhangi bir içerik gördüğünüzde aslında orada sizi temsil eden ses tonu nedir? Bunu beraber yakalayacağız.
Markanızın ses tonu aslında internet üzerinde veya herhangi bir yazılı mecrada markanızın yazılı olarak nasıl göründüğünü, okuyucuların veya ziyaretçilerin markanızı nasıl aslında gördüğünü, nasıl onlarla karşılaştığını, tepkiler verdiğini belirleyen parametrelerden biridir.
Kesinlikle. Burada aslında belki ses tonu bütün görsellerle, her şeyiyle bir marka kimliği olarak da temsil edilebiliyor. Ama biz tabii ki içerik özelinde biraz daha ses kısmına ve içeriklerimizin ses tonuna odaklanacağız diyebiliriz.
Evet. Peki ses tonu ne demek? Ses tonu markanızın internet üzerinde veya yazılı mecralarda nasıl göründüğünü aslında gösteren alanlardan biri, kriterlerden biri. Ses tonu bütün yazılı içeriklerde bizim dikkat etmemiz gereken en önemli maddelerden biri haline geliyor. Yani senin markanın kimliğini gösteren, senin markanın kullanıcılarının yaklaşımlarını belirleyen, senin markalarının hedef kitlesine hitap etmenizin şeklini belirleyen kriterdir nihayetinde.
Bir kriter, bir araç diyebiliriz. Mesela nasıl insanları tanımlayabiliyoruz? Aslında markaları da bu şekilde tanımlayabiliyor olmamız gerekir. Mesela Bartu nasıl biridir dediğimizde eğlencelidir, bilgilidir, sofistikedir dediğimiz noktada Bartu bir marka olsaydı onun konuşma biçimi ne olurdu? Dilşah nasıl konuşur, Bartu nasıl konuşur gibi aslında. Peki ne tarz markalar olabilir Bartu mesela? Sen nasıl bir markasın?
Ya ben marka olsam mesela, parantez açarak şunu söylüyoruz mesela.
<laughs>
Ya ben mesela ne bileyim Netflix gibi bir marka olmak isterdim. Hani biraz da eğlenceli bir tarzı var. Hani kullanıcılarına direkt dönüş yapan bir tarzı var.
Hı hı.
Ama sen de mesela aynı şekilde samimi, böyle hani birebir insan iletişimi kurabilen ve işte böyle iş bitiren bir markasın. Sen ne olurdun mesela bu noktada?
Valla ben dediğin gibi bir marka olabilirdim ya da böyle çok çizgileri belli bir markada olmak isteyebilirdim zaman zaman.
Hmm.
Böyle çok net. Mesela benim amblemim bile böyle sanki dikdörtgen olurdu, kare olurdu. Çok böyle sınırlarının dışına çıkmazdı gibi.
Hmm.
Ses tonum da biraz daha kurumsal kalırdı. Belki ciddiyetli olabilirdi.
Profesyonel.
Ya değişebilir aslında. Günden güne değişiyor ama normalde işte bu ses tonu değişmemeli. Biz bundan <laughs> bahsedeceğiz.
Kesinlikle. Ses tonunun ilk noktalarından bir tanesi devamlılık. Devamlılığımızı her mecramızda, her alanımızda, her metnimizde kesinlikle sürdürmemiz gerekiyor. Bizim hani Instagram metni de olabilir, e-mailing de olabilir, kategori veya blog içeriklerimiz vesaire de olabilir. Her zaman bizim marka kimliğimizi aynı şekilde belirtmemiz gerekiyor. Ha, tabii ki bunlar hukuk metinlerinin dışında aslında.
Tabii ki hukuk metinleri zaten komple başka bir alan aslında. Orada yaratıcı bir yazı da yazılmıyor.
Tabii.
Herhangi bir performans içeriği de yazılmıyor. Orası bambaşka bir alan bizim ilgimiz dışında kalan. Ama onun dışında bir markanın web sitesi içerikleri olabilir. Dediğin gibi farklı alanlardaki içerikleri olabilir.
Hı hı.
Bir ses tonu belirlendiyse bu ses tonu her yerde aslında aynı markayı temsil etmeli ve tereddüte düşmemeli aslında.
Aynen öyle. Peki ses tonu nasıl belirlenir? İstersen biraz bunun üzerine konuşalım.
Kesinlikle. Benim aklımdaki ilk şey biraz hedef kitle aslında.
Hı hı.
Oradan alabiliriz belki ilk maddeyi.
Evet.
Uygunsa aldım.
İlk maddemiz hedef kitle olsun. Sonuçta bir ses tonu belirlemek için bizim kime hitap ettiğimizi bilmemiz gerekiyor. Yani ben genç bir kesime mi hitap ediyorum? Enerjik bir kesime mi hitap ediyorum? Daha demin verdiğimiz örnekteki gibi daha belki B iki B bir markayımdır. Ben biraz daha kurumsal mı olmak istiyorum? Burada kesinlikle hedef kitle bizim ses tonumuzu belirleyecek en önemli etkenlerden biridir. Yaş aralığı olabilir, çalışıp çalışmama durumu olabilir. Bununla ilgili detaylı aslında analizler yapılıyor. Hedef kitle düzgün belirlendikten sonra bu ses tonumuzu mutlaka etkileyecek.
Aynen öyle. Yani hedef kitleni belirlediğin zaman o hedef kitlenin aslında senin uygulamanda olabilir, web sitende olabilir, işte yazılımında olabilir vesaire de olabilir. Nasıl bir karşılık bulması gerektiğini, nasıl bir şey beklediğini bilmen gerekiyor aslında en başında. Yani biraz daha mesela B iki B bir markaysan biraz daha kurumsal, biraz daha başka işletmeleri, kurumsal yapılara hitap edecek bir dil kullanman daha önemli olacak. Ama biraz daha B iki C'ysen mesela her gün kullanılan bir uygulamaysa daha samimi yaklaşımlar. Örneğin az önce bahsettiğim gibi Netflix'in mesela samimi yaklaşımları gibi çok daha mantıklı olacaktır aslında bu şekilde bir kullanım. <laughs> Markanızın ses tonunu belirlerken dikkat etmeniz gereken ilk kriterlerden biri markanızın konseptini aslında göz önünde bulundurmak.
Kesinlikle.
Yani ben nasıl bir markayım? Hani bir insan olarak belirledik mesela az önce kendimizi, hani bir marka olarak belirledik. Ben marka olarak dışarıya nasıl görünüyorum? Hani kullanıcıda, işte ziyaretçilerimde veya hedef kitlemde yarattığım hissiyat ne? Beni ben yapanlar ne? Bunları öncelikle göz önünde bulundurmamız lazım. Diğerleri biraz daha bunun altında açılan dallar.
Aslında ses tonu deyince direkt şunu da eşittir diye koyabiliriz. Hani bir içerik okuduğumuzu hayal edelim. Bir yazı okuyoruz. Tam senin dediğine net aslında Bartu. Bu yazı kime ait? Yani orada bir tınısı olacak ki bunun yazının içeriği. Belki de ben orada marka adını görmeden bile web sitesinde herhangi bir yerde ya bu şu markaya ait olabilir demeliyim. Bu belki sloganlarda çok daha belli eder kendisini. Normal düz içerikte ya da web sitesi içeriğinde bunu belki söyleyemeyiz ama orada da söyleriz. Sadece biraz daha belirgin olması açısından slogan örnekleri daha doğru olur. Bir slogan duyduğunuzda bu hangi markaya ait, kesinlikle şu marka dediğiniz noktada ses tonu çok doğru benimsenmiş ve kullanıcı da aslında karşı tarafta yer etmiş anlamına gelir. Bu da doğru bir süreçte olduğumuzu gösterir.
Bu noktada da tutarlılık çok önemli aslında. Çünkü onun tam olarak o markadan çıktığını bilmek, işte aynı sloganları sürekli görüyor olmak ve sloganların birbirine benziyor olması mesela aynı şekilde ses tonunun bir parçasıdır. Burada mesela ikinci maddemize geçebiliriz. Hani e, kelime dağarcığı diyebiliriz bu noktada. Kelime dağarcığı da aslında markaların belirlediği kimliklerde kullandığı ve kullanmadığı kelimeleri kapsar. Yani mesela biraz daha uygun fiyatlı ürünler sunan bir marka bu konuda biraz daha işte uygun fiyatlıdır, ucuzdur vesairedir, bütçe yardımcısıdır vesaire gibi kelimeler kullanabilir. Ama onun dışında hani fiyattan kesinlikle bahsetmeyen ama biraz daha işte yüksek segmentlerde ürünler veya hizmetler sağlayan firmalar kesinlikle fiyattan bahsetmez.
Tam tersine lüks bir dilde belki benimseyebilirler o noktada ve daha demin saydığın kelimeleri yasaklı bile kabul edebilirler. Hiçbir zaman hani indirim ya da ucuzluk ya da göreceli hiçbir şeyden bahsetmek istemeyebilirler ve tek odaklandıkları şey aslında kalite, lüks giyim, mesela bu bir giyim sektöründe bir markaysa eğer, bunlar olabilir.
Hı hı.
O yüzden kesinlikle burada markaları dinlemek ve tam olarak ne istediklerini anlamak da çok önemlidir.
Aynen öyle. Bu arada kullandığımız ve kullanmadığımız kelimeler kadar bu kelimeleri kullanma şeklimiz de çok önemli.
Yani bizim hedef kitlemiz mesela biraz daha genç kitle ise, özellikle işte millennial'larsa, bizim hani günümüzde biraz daha ne jenerasyon diyorduk mesela en son hani Z jenerasyonu.
Z, Z kuşağı. Hı hı.
Hani Z kuşağı biraz da her zaman hayatımızda olan bir kuşak. Onların attention span, işte o hani bu ilgi dağarcığının çok dar olmasından ötürü daha kısa cümleler, daha net cümleler kullanmak, belki maddeli anlatımlar, tablolar vesaire kullanmak yine bizim aslında ses tonumuzun bir parçasıdır.
Hı hı.
Ama onun dışında biraz daha hani akademik cümleler kullanmak, biraz daha işte uzun cümleler kullanmak, atıyorum işte mevzuatları, işte hukuk metinlerini, muhasebe metinlerini vesaire vesaire kapsayan ses tonunun bir parçası olur.
Bir de bence bu kuşakta özellikle call to action da çok işe yarıyor diyebiliriz. Sosyal medyanın da hayatımıza girmesiyle birlikte sürekli bir yerden aslında çağrıda bulunuyoruz. O yüzden bu harekete geçirici dil de son zamanlarda çok revaçta ve çoğu marka bunu ses tonu olarak sahipleniyor diyebiliriz. En azından doğru olan yerlerde kullanmayı biz de tavsiye ediyoruz. Bir sonraki madde dil bilgisi kullanımı olabilir. Gramer olarak markalar ses tonlarını nasıl konumlandırmak istiyorlar? Mesela kimi markalar çok strict, çok katı bir şekilde kuralları takip ederken böyle noktası virgülüne, bütün yazım kurallarına vesaire özen gösterirken kimi markalar biraz daha esnek bir kullanım tercih edebiliyorlar. Burada hatalı kullanım anlamında değil ama mesela bir yerine bir yazıp yukarıdan böyle bir tireyle ayırmak gibi daha samimi, daha eğlenceli bir yapı tercih edebilirler. Hatta bu yapıya uyumlu olacak böyle bir font bile tercih edebilirler. Bu tamamen yine markanın ses tonuyla ve kimliğiyle alakalıdır. Ama tabii ki dil bilgisi olarak yazım kurallarına dikkat etmek ve o doğru olan neyse bu şekilde yazmak en optimum olandır. Bu konuda da içeriklerimizin doğru olduğuna dikkat etmeliyiz.
Aynen öyle. Yani burada aslında biraz daha mesela mecralar da işin içine giriyor. Sosyal medyada biraz daha belki rahat yazılabilir. Yani Twitter'da vesaire. Biraz daha işte karakter sınırıdır, işte orada insanların daha rahat iletişim kurmasıdır vesaire noktalarında dediğim gibi bir yazılabilir mesela. Ama tabii ki bir web sitesi içeriğinde bir yazmak çok daha mantıklı olacaktır. Yine aynı şekilde markanın kimliği ve ses tonu çok önemli. Burada işin içine aynı zamanda noktalama işaretleri de giriyor. Hani bu marka biraz daha heyecanlı bir marka mı? Direkt böyle iş bitirici bir marka mı? İşte ünlemler kullanıyor mu? İşte soru işaretleri vesaire kullanıyor mu? Ya da hiçbir şey mi kullanmıyor? Çok daha samimi ve böyle çok daha konuya odaklı bir marka mı vesaire, bunları düşünmek lazım. Ama öte yandan işte biraz daha böyle oturaklı bir marka olabilir. Her şeyi böyle noktasından virgülüne, noktalı virgülünden iki noktasına her şeyi kullanıyor olabilir. Bunlar da tabii ki aynı zamanda ses tonunun belirleyicilerindendir.
Bugün markanızın sıfırdan ses tonunu nasıl belirlersiniz ve bunun için gerekli olan adımlar, maddeler nelerdir? Bunları ele aldık Bartu ile beraber. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.